Selamlar kanalıma, yoluma, yolculuğuma hoş geldiniz. Luang Prabang'da gece pazarına getirdim sizi. Burada neler var neler yok hep birlikte gezip göreceğiz. Yerli kadınlar burada çok çalışkanlar. Üretiyorlar. Ürettiklerini böyle gece ve gündüz pazarlarında satışa çıkartıyorlar. Gerçekten çok güzel. Burada dokumacılık çok ön planda geçim kaynağı olarak ve tahta oyma işleri yapıyorlar. Gerçekten tabaklar, çanaklar, bu gibi oyma işlerini burada geldiğinizde çok görebilirsiniz. Işıklar, lambalar. Yerel halk hep böyle üretken insanlar ve satış yapma üzerine, ev geçindirme üzerine bir sürü şeyler yapıyorlar. Kadın mesela şu anda çanta dikiyor. Bu gibi çantaları dikiyorlar. Laos'a özgü. Bakın Laos'ta yazmış böyle. Gerçekten çok güzel. Bunların fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Kipin yani Türk parasının değerli olduğu galiba en nadide ülkelerden birisi. Alışveriş yapma açısından da o yani kolaylık olabilir buraya gelecek olanlara. Yeme içme bu gibi şeyler ucuz. Oteller çok ucuz, uygun. Yani bütçenize göre her türlü, tabii lüks oteller de var. O size bağlı. Her türlü otelleri bulabilirsiniz. Burada bir de insanlar evde yemek yapmıyorlar. Sokak lezzetleri çok ön planda. Dışarıda yiyorlar. Kebaplar, yemekler, ne aklınıza gelirse içecekler. Hepsi gece pazarına geliyorlar. Alıyorlar, yiyorlar. Çoluk çocuk geziyorlar. Gündüz çalışıyorlar. Geceleyin de böyle pazarlarda yemek yiyip günlerini geçiriyorlar. Keyif alıyorlar. İnsanlar burada çok relax, rahat, mutlular. Böyle işte arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi fotoğraf çektiriyorlar bir yerel pazarda fotoğraf çektirme. Ve bu benim çok dikkatimi çekti. Çok fazla var. Bayağı büyük bir pazar. Turistler burada tahta taraklar, hediyelik eşyalar alıyorlar. Kolyeler, takılar, tokalar, hediyelik olarak alınabilecek bütün eşyalar burada satışta. Terlikler, sandaletler. Ben söylemeyeyim artık, siz izleyin pazarı. Birlikte gezelim. <clears throat> Buradaki insanlar sıcakkanlılar. İlk bakışta hani simaları bizim alışık olmadığımız simalar gibi böyle soğuk gelebilir. Hani çekik gözlüler, böyle ciddi bakıyorlar ama hiç öyle değiller. Biraz böyle gülümseyin, biraz konuşun. Çok tatlı, çok cana yakınlar gerçekten. Biz çok iyi insanlarla karşılaştık. Bize çok güzel böyle ikramlar, meyveler falan da hediye ettiler. Yedik, içtik. Sağ olsunlar. Hepsine selamlar. Çoğu da takipçim oldu.
<laughs> Yani beni takip edecekler bundan sonra. Onlarla birlikte gezeceğiz. Sizlerle gezdiğim gibi. Bakın ne güzel, gördünüz mü? Ahşap ürünler bunlar. Filler yapmışlar. Burada fil çok kutsal bir hayvan olarak, ejderha. Bunlar kutsal hayvan olarak biliniyor ve o şekilde de her yerde bu gibi figürlere rastlayabilirsiniz. Elbiseler satıyor bayan. Savadika. Bakın ne kadar güzel. Bunlar köylü kadınların kıyafetleri. Takılar, tokalar. Geçenlerde bu da şeylerini sormuştum. Türk parasıyla 1 milyar 100 lira falandı. Tabii onları getirmek bayağı bir şey. Mesele, getiremezsiniz. Keçe gibi çünkü. Valize sığmaz. Zaten valizle gezmiyoruz biz, çantayla, ama kırılır yani. Korumak çok zor. Biz çünkü yeri geliyor otobüs, yeri geliyor tren, yeri geliyor motor. Onları taşıyamayacağımız için şey yapamadık ama yani böyle sabadi. Çok güzel gerçekten, harika. Beautiful. Süper. <laughs> Çok güzel. Öyle işte arkadaşlar. Bayağı bir şey aldık böyle şallar, örtüler falan. Hediyelik aldık. Burası böyle tokalar. Benim de var şu tokalardan sabadi. Ay. Öyle işte arkadaşlar. Günler gelip geçiyor. Laoslu olduk biz. Bu köyü çok sevdim. Yani burada artık yavaş yavaş günlerimizi dolduruyoruz. Köyün gezilecek turistik noktaları çok fazla. Bakar mısınız ne kadar tatlı tokalar, takılar, kalemler, piller, magnetler. Köyün gezilecek noktaları çok fazla. İnanılmaz güzellik, doğal güzelliği var. Burası aslında çok ilginç yani. Bir dönem Fransız sömürüsü altında kalmış buradaki yaşayan insanlar ve Fransızca da biliyorlar. Resmi dilleri Fransızca da sayılıyor. Aynı zamanda da kendi Lao dillerini kullanıyorlar. Ve özellikle buraya gelen turistlerin yüzde ne bileyim 90'ı bile diyebilirim gerçekten. Kesinlikle abartmıyorum. %90'ı bile Fransız olabilir. Yemek restoranlarında gezenler, yani gördüğümüz birçok turistlerin konuşurken tabii anlayabiliyorsun, Fransız olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendileri burada sömürü yaptıkları için sanırım merak ediyorlar nereleri yaptı ataları, nereleri aldı diye. Böyle çok da güzel yani yerler de yapmışlar. Herhalde onları da ziyaret edip böyle görmek istiyorlar ve Fransa'dan çok turist var. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Şurası herhalde cep telefonu koyma yeri. Sabadi. İşte lastikli, arkası lastikli. How much?
150.
150.
Yeah.
Ha,
How much you buy this cow?
hı hı.
You buy this cow?
Hı hı. Süper. Şu çok güzelmiş. Bakın burada da böyle bir şey var dikili. Cep telefonunu, cüzdan bir şey koyabilirsiniz. Güzel. Okey.
This same same this one.
Ha, süper, beautiful.
How much you buy this cow?
Hı. Okey. Looking. Sonra gelirim. Bye. Hiç anlamıyorum ben bunların dillerini. Onlar da İngilizce bilmiyorlar. Çatapata konuşuyoruz. Sabah.
İşte gördüğünüz gibi çok tatlı kızlar gülüyorlar, gülümsüyorlar. Geçen gün ben çok hasta olmuştum, söyleyeyim size. Böyle bir güzel portakal, bu tatlı tatlı böyle çok tatlı bir şey, meyve. Aslında mandalina ama şey böyle şeker gibi çok tatlı. Böyle ekşiliği falan hiç yok. Onu sıktı, bana hazırladı, içtim. Biraz böyle iyi oldum aslında ama grip geçti, bu sefer de burnuma vurdu. Burnum içi böyle hep yara, ağzımın içine kadar yaralar var. Ciddi anlamda enfeksiyon oldu sanırım. Bir eczaneye gidip de krem merhem sormam lazım.
เยอะ อุ้ยเชิงเป็นทองด้วยนะ
Gördüğünüz gibi geceleyin böyle havada serin, gündüz çok sıcak. Gündüz genelde burada insanlar nehirde tur yapıyorlar. Farklı farklı fillerle fil yıkamaya gidiyorlar. Farklı farklı istediğinize göre yani bütçenize göre turlar var. Ya da kendiniz motor kiralayıp istediğiniz köyleri gezebilirsiniz. Bu gibi aktiviteler yapılıyor. Yerli kadınlar da ev işi, dokumacılık, çocuk bakıp yemek yapıyor, yemek yapmıyorlar. Yemekleri dışarıda yiyorlar. Bu gibi işleri yapıyorlar. O yüzden akşam serinliğinde bütün bu turistleri, bütün bu kalabalığı bu pazarda görebilirsiniz. Gündüz bu derece yoğunluk olmayabiliyor. Evet, şöyle çevireyim, görün. Devam edelim. Ben de bir üst falan bakabilirim aslında. Öyle rahat bir şey istiyorum ama bakalım. Bu kumaşlar da dokuma üzerine yapılmış ya bluzlar, etekler. Sert biraz. Öyle ben de pamuklu şeyler için seviyorum yani böyle bak bu ince. Erkek şeyi bu ama. Bu biraz daha ince. Güzel bu. Ama erkek. Bu gibi şeyler istiyorum. Rahat bir şey olsun istiyorum. Bakalım. Bunlar da oyuncaklar. Çok güzel şeyler var yani. Yolunuz düşerse gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Bakar mısınız tatlılığa? Fil, hep filli desenli elbiseler. Benimle beraber pazar gezisini yapıyorsunuz, gece pazarını. Burası dünyaca ünlü bir gece pazarı arkadaşlar. Ha, bakın bunlar güzelmiş, incecik, tiril tiril. Böyle bir şeye bakabilirim. Şu pembe nasıl? Çok da severim pembeleri. Ha, güzel şeyler var. Neyse dönüşte bakarım. Çekimi bitireyim, bakarım. Nasıl, beğeniyor musunuz gezilerimi? Tayland videolarını izlediniz, beğendiniz. Çok mutlu oldum. İnşallah Laos'ta videolarımı da beğenirsiniz. İzleyin, sonuna kadar izleyin. Videolarıma like yapın. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Çok güzel. Böyle asıyorsunuz galiba bunları böyle. Çok güzel bir şey. Ha, çok hoş. Ay.
Tezgahı dağıtıyorum arkadaşlar. Dövecekler beni. <laughs> Kız bakıyor Allah'ım. Ay çok korktum. Dağılsaydı pazar yerine. Ne bileyim ben öyle olduğunu. <laughs> Bunlar da böyle kapılar asmalık filler falan. Gerçekten çok güzel. Çalışkan insanlar bu Laoslular. Üretken insanlar. Seviyorum ben üretken kadınları, çalışan kadınları çok seviyorum. Hayat dolular. Yani gerçekten yüzlerine baktığında özellikle yaşlı teyzelerin böyle hüzünlü bir anlamlı bakışları var. Ama böyle işte konuştuğunuzda falan gülümsüyorlar. Çok tatlılar. Çok güzel, güzel bir şey bu. Savaş görmüşler. Sürekli bombalanmışlar. Bombalanmış bu ülke. Hello. O yüzden ve kendilerinin hiçbir ilgisi alakası olmadığı şekilde bile yani böyle savaşlara sürüklenmiş bir memleket burası ne yazık ki. Biraz böyle insanlarda baskı var. Biraz değişik bir duruş var. Bu beni çok üzdü. İnşallah hepsi mutlu olurlar. Mutlu olmalarını çok isterim. Üzülüyorum. Kadınlar hep mutlu olsa. Bak mesela şu teyzem ne kadar hayata küsmüş. Düşünceli. Geçim yani çok zor geçim kaybı. Fakirlik çok. Yollar delik deşik. Geçim zor. Gerçekten. Geçen gün size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir tane bir beye sorduk. Bir yer arıyorduk yemek yemek için. Sorduk yani işte çevire mevire trans şeylerden falan işte neyse anlayın siz. Adam ne dedi bize biliyor musunuz? Böyle yüreğime ok gibi işledi. Ben hayatımda dışarıda hiç yemek yemedim dedi. Şöyle şok oldum ben. Şaşırdım hatta <laughs> ne bileyim. Onu bir görsem o saat tabii alelacele ayrıldık oradan. Keşke gene karşılaşsam, bir şeyler ısmarlasam. Çok üzüldüm ben o amcaya. Biz hiç yemedik dışarıda yemek falan dedi. Şaştım kaldım. Yani öyle. Çok değişik hikayeler, çok değişik birikimler oluyor gezilerde.
กูก็เป็น กูจะนั่ง ดีนี่
Farklı farklı hayatları gözlemliyorum. Farklı farklı yaşamlara şahitlik ediyorum. Çok çok kez zaten bunu hep yaparım ama çok çok kez şükür ediyorum. Gerçekten Rabbime şükürler olsun. Tabii mesela herkes kendine göre yaşamı değil mi arkadaşlar? Herkesin kendine göre hayatı. Ben kendim bu şekildeyim. Şu anki olduğum durumdan dolayı da Allah'a şükürler ediyorum. Çok şükür, bin şükür diyelim ve yolumuza devam edelim. Ama ne tatlılar bu kızlar, çok tatlı ya. Çocuklar da pazarda annelerine yardım ediyorlar, oynuyorlar.
ไหมแกงฝ้ายใช่ไหมล่ะ
46.
งานโบราณนะทำยากพี่
Ben bayağı bir geldim. Şimdi yavaş yavaş geri dönüp diğer taraftan gezdireyim size.
Pazarda sokak lezzetleri, makarnalar, böyle lahana sarması gibi bir şeyler ama içinde ne var bilmiyorum. Biberler, değişik değişik yemekler. Burada kebap kültürü çok fazla. Kebap yapıyorlar. Balıklar, sebzeler, meyveler, patlıcanlar, mantarlar, hepsi böyle kebap olarak, salatalar. Çok değişik. Mesela şöyle tavuk ayakları. Çok değişik yemekler var. Şunların ne olduğunu anlayamış değilim hala. Tayland'da çok fazla görüyorum. Tavuk ayakları nasıl arkadaşlar? Akşam akşam gider değil mi? <laughs> Bunlar yumurta yapıyor ablam. Ama yumurtanın içinde gördüğünüz gibi ördek gözüküyor. Ama civciv gözüküyor. İçinde pişiyor. Çok ilginç. Hayatımda ilk defa yumurta içinde hayvan gördüm. Bu da pankek. Bu tarafta da pankekleri atıyor. Aa, içinde civciv var. Onu nasıl yiyecekler ya öyle pişirip de? Yemin ederim bu insanların yiyecekleri yenmez yani. Ben yiyemedim hiçbir şekilde. Allah yardımcım. Aman. İyi ki de var şu fast foodcular falan da idare ettik. Ya da dünya mutfakları bazı yerlerde. Biraz daha fazla para ödüyorsun ama en azından yemek yiyorsun ya, aç kalmıyorsun. Kaç günden beri iki öğün yemekle gidiyoruz. Olacak iş değil. Gecesiyle gündüzüyle Laos'u size göstermeye çalıştım. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Lütfen like yapın. Her zaman bunu söylüyoruz. Bu kardeşinize abone olun. Beni bu yolda destekleyin. Çok sevinirim. Çok mutlu olurum.
Chuyện mà sang gặp là cái chuyện gặp đơn giản đi. Ừ, đấy.
Elbiselerin tatlılığı. Çocuk elbiseleri ne tatlı ya. Dediğim gibi dünyanın birçok farklı ülkelerinden turistler pazarda geziyor.
You guys get what you get?
Çoğu da Fransız arkadaşlar. İçki içiyor. Viski, Laos viskisi.
Ah, I'm gonna be drunk by the end of
That's like pure vodka.
Well, if he's having some, I want some.
Yeah, you're not taking that here. <laughs>
We're not drinking that shit straight.
That's like pure vodka.
İçiyorlar, bayağı bir içtiler. Yanakları kırmızı oldu abinin.
Yeah, it's not too bad. But I'd probably put
<laughs> Işıl ve rotası neredeyse siz de benim değerli izleyicilerim benimle beraber yanımda geziyorsunuz. Laos pazarında turluyoruz. Bak bu da çok tatlıymış. Hep bunlar el yapımı ürünler. Her evde dokuma aletleri var. Dokuyorlar, ipleri boyuyorlar. İstediklerini yapıp yapıp satmaya çalışıyorlar. Tabii turistler çok memnunlar böyle mutlu bir şekilde gülümseyerek insanların fotoğraflarını çekip hayatın tadını çıkarmaya çalışıyorlar. Ama satış yapan teyzeler yorgunlar. Torununa elbise alıyor, gösteriyor. Görüntülü aramış, ne tatlı. Anneanneler, babaanneler hep öyle. Renk renk çantalar, bileklikler.
Yeah,
De Thai zijn het gewoon letterlijk aan het
And so last night you meet friends from home?
Şortlar.
No, you meet friends from China last night. Yesterday.
No, only
Bu mutfak önlüklerinden aldım ben birkaç tane. Çok tatlılar ya. Çok güzel. Bakar mısınız? Ne güzel. Nasıl, beğendiniz mi pazara? Yorumlar yazın. Gördünüz mü? Fransızca konuşuyor. Yorumlar yazın. Beğeniyorsanız like yapın. Bu benim için çok önemli. Bakar mısınız? Viskilerin içerisinde yılan. Oh my god, yılan. Akrep. Yılan akrebi ısırmış. Viskiler hep bu şekilde. Buranın özel bir üretimi. Çok enteresan. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım size. İzlersiniz. Gerçekten çok enteresan. Burada özellikle Viski Köyü diye bir yer var. Sizi oraya da götüreceğim. Bu viskileri hep göstereceğim. Işıl ve rotasıyla dünyanın farklı yerlerinde farklı farklı kültürleri tanımaya, gezmeye devam edeceğiz hep birlikte. Gördüğünüz gibi viskiler, takılar, tokalar, pazar, her şey var pazarda. Ah, bunları çok beğendim. Bu doları çok beğendim ama dediğim gibi götüremeyiz. Gece pazarını geziyorsunuz arkadaşlar. Işıl ve rotasıyla gece pazarını geziyorsunuz. Gördüğünüz alışveriş yapanlar hep Fransızlar. Çok güzel şeyler var. Farklı farklı magnetler. Bakırdan böyle işlenmiş kapaklar, filler. Hediyelik olarak alabileceğiniz bazı eşyalar pazarda var. Sorry.
What?
<laughs>
เออเลขสวยด้วย
Evet arkadaşlar, işte pazarda böyle gece pazarı Laos'ta bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarıma lütfen like yapmayı unutmayın. Yorumlar yazın. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa, bildiğim şeylerse size cevapla vermeye çalışırım tabii ki. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizi seviyorum. Laos'tan selamlar, sevgiler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen çok var. Beni bu yolda destekleyin. Benim için çok önemli. Sonuçta ücretsiz. Sevgilerle. Hoşça kalın. Bay bay.